Allah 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 Allah. Gözyaşlarım durmaz aşar, gözyaşlarım durmaz taşar, seller gibi çağlar coşar, seller gibi çağlar coşar. Vuslat ümidiyle yaşar, vuslat ümidiyle yaşar, aşka düşen pervaneyim, aşka düşen pervaneyim. Allah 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 Allah.
Öyle bir makam ki kolay erilmez. Hikmeti büyüktür, sual edilmez. İbreti alemdir, kokmaz sürümez, kokmaz sürümez.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez.
Yumruklar sıkılmış, çatılmış kaşlar, Hakka kenetlenmiş kartal bakışlar. Bedenler üstüne yığılsa taşlar, yığılsa taşlar.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez.
Arşa yükseliyor tekbir sesleri, Allah Allah diyor gönül erleri. Yoldaştır onlara peygamberleri, peygamberleri.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez.
Hocam ağzınıza yüreğinize sağlık diyorum. Bir dakikada olsa sizinle bir ufak röportaj yapmak istiyoruz. Hocam tabii ki ben de bir talebe olarak on iki yıl boyunca talebelik yaptım. Kalkandereliyim ama Çayeli'nde beş yıl okudum. Arapça eğitimini burada aldım. Çayeli'ne olan sevdalığım bir memleket sevdalığına benzer. Bu farklı bir şeydir. Ama şuna çok üzülüyorum ki hocam, çok özür dileyerek konuşuyorum. Bu Kur'an Rizeli'ye değil de sanki Erzurum'a, Kars'a vesaire diğer şehirlerimizde inmiş. Ama Kur'an kurslarımızda bakıldığında Rizeli sayımız çok az. Rizelilerin daha duyarlı olmasını, çocuklarımızı Kur'an kurslarına vermesini ve bir zamanlar Hepimiz o yollardan geçtik. Bir cevherdik. Ama rubbetalin yelanul Kur'an, öyle Kur'an okuyan var ki Kur'an onlara lanet eder. Allah muhafaza. Yani ben her programda diyorum, kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Ben öldüğüm zaman bunu eminim ki yazacaksınız, eminim ki konuşacaksınız ama davamdan hiçbir zaman vazgeçmedim ve diğer programımın konusuna girmek istemiyorum. Ve hocam, bu mücevheri nasıl buldunuz, buluşturdunuz? Emeğinizi, yapmış olduğunuz faaliyetleri dinleyelim. Belki nasıl buralara geldiniz ve başka yerlerden talepler olur. Bu taleplere neler söylemek istersiniz? Sözü size bırakıyorum. Bu gecemizin önemi hakkında söylemek istedikleriniz nelerdir?
Efendim öncelikle teşekkür ediyorum. Ve e, Kaçkar T V'ye böyle bir programı düzenlemiş olduğundan dolayı, katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Ve Çayeli Muhtarlar Derneğimize, başkanımıza ve ekibine sonsuz teşekkürler ediyorum. Bütün şehitlerimizi e, rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Ve e, bizleri ekran başında izleyen değerli e, dostlara yeşil ile mavinin ahenkle dans etmiş olduğu Şirin ilçemiz Çayeli'nden sevgilerimizi, saygılarımızı ve kucak dolusu muhabbetlerimizi sunuyorum. Ve burada olan e, değerli büyüklerimize ve konuklarımıza yine saygılarımı sunuyorum. E, bizim Çayeli Müftülüğümüzün tasavvuf, e, tasavvuf musikisi koromuz, evet, Sayın Valimizin emriyle, önceki kaymakamımızın yine e, emirleri doğrultusunda böyle bir çalışma başladı. Ben acizane e, daha önce Çayeli Müftülüğü personeliydim ve e, teveccüh gösterildi. Zamanın zamanında seksenli yıllarda Trabzon'da İmam Hatip Lisesi'nde beş yıllık bir eğitimimden e, bu eğitimi almıştık. Daha sonra bir on beş yıl sahne yapma e, durumumuz oldu. E, cihazlarla, e, enstrümanlarla çalıştık. Ancak Çayeli Müftülüğümüzün desteği, Sayın Kaymakamımızın desteği, Çayeli halkının desteği ve e, Çayeli Müftülüğümüzdeki güzide hocalarım, değerli hoca arkadaşlarım, e, bunların azmiyle acizane benim de e, katkımlarım, katkılarımla bir yıllık bir çalışma yaptık. E, bazı sıkıntılar çektik. Arkadaşlarımız zaten sesi güzel, zaten Kur'an okuyor, ilahi okuyor, mevlid okuyor, e, zaten ezan okuyorlar. Dolayısıyla böyle bir e, çalışmaya girdik. Benim gönlüm isterdi ki biz ezgi de okuyabilseydik, marş da okusaydık ve Türk sanat musikisini de icra edebilseydik. Hatta halk musikisini, kahramanlık türkülerimizi e, ve marşlarımızda okumak isterdim, çalışmak isterdim elbette ki ama e, ilahilerimizle çalışıyoruz, devam ediyoruz. Eğer büyüklerimiz